Ozone, we are using ozone gas for the healing power of the ozone and disinfectizing power of the ozone. And we are going to use ozone.
29.
Bizim her sene Bilfen Okulları olarak Silikon Vadisi'ne yaptığımız gezi programında geçen yıl Stanford'daki yetkililerle görüşmelerimiz sonucunda Bilfen'le bir işbirliği doğrultusunda öğrencilerimize sağlıkta inovasyon temalı proje sunumlarını yapabileceği bir ortam sağlanması fikriyle başladı bu projenin başlangıcı. Sonrasında çok heyecanlı, hem öğrencilerimiz çok heyecanlı hem çok ciddi hazırlıklar yaparak yoğun bir süreç geçirdik. Bu süreçte bir yılı bulan bir süre sağlıkta inovasyon temalı bu proje konularında öğrencilerimiz çok yoğun çalışmalar sergilediler. Toplam 138 kişiyle ve toplam 40 projeyle Stanford'da yerimizi aldık. Tabii çok heyecanlı ve güzel bir gündü. Benim öğretmenlik hayatımda herhalde unutamayacağım günlerden biriydi. Çok duygu doluydu. Öğrencilerimizi orada Stanford yetkililerinin önünde bu 40 proje, farklı projeleri, sağlıkta gerçekten geleceği şekillendirecek projelerini dinlemek bizleri çok mutlu etti, gururlandırdı. Yapılan çalışmalar sonucunda Stanford yetkilileri bütün öğrencilerimizin projelerini çok çok beğendiler ve her biri oradan katılım sertifikalarıyla döndüler. Ama aralarından bir takım Ankara Çayyolu lisemizden öğrencilerimizden oluşan 3 kişilik bir grubumuz birincilikle ödüllendirildi. Ve yazın Stanford'da bir staj imkanı hakkı kazandılar.
Stanford'ın bu proje imkanını duyduğumuzda arkadaşlarımızla direkt grubumuzu oluşturmaya başladık. Ve günümüzün güncel konularından olan yatak yarası problemini aklımıza geldi. Benim de babamın anneannesi bu sorunu bacak ameliyatı olduktan sonra yaşamıştı. Şu anda yatalak kendisi. Şu an hala yatak yaralarıyla mücadele etmekte. Bayağı sıkıntı çekiyor bu durumdan dolayı.
Arkadaşlarımla bu fikri paylaştığımda arkadaşlarım bana pozitif geri dönüt bildirdiler. Bu fikrin güzel olduğunu söylediler. Öğretmenlerime de bu fikri danıştım ve gayet güzel bir fikir, bunun üzerinden ilerleyebilirsiniz gibi dönütlerden sonra ne gibi teknolojiler ekleyebileceğimiz üzerine çalışmaya başladık. Hem çevremize baktığımızda, arkadaşlarımızın araştırdığı şeylere baktığımızda iki tane temel teknoloji koyduk. Birincisi ozon sistemi. Ozonun iyileştirici ve dezenfekte edici gücüyle birlikte hastanın yatak yara oluşumunu iltihap sonucunda oluşabilecek ya da oluşmuş yatak yaraları varsa onların tedavi sürecini hızlandırmak için kullanacağımızı düşünerek ozon gazı kullanmaya tercih ettik. Tabii ozonu insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde oksijenle seyreltip kullanacağız. Bunun dışında otomatik pozisyonlandırma sistemimiz var. Bu da basıncı tekrar dağıtarak hastanın bası yaralarının oluşumunu engellemek istiyoruz. Bu da bir bölgede toplanan basıncı dağıtarak oradaki kan dolaşımının da tek bölgede değil bütün sırtta eşit miktarda olmasını sağlamak istiyoruz. Bunun dışında yatağın sağ ve sol kısımlarına, ön ve arka kısımlarına bazı seviye yükseltici motorlar koyduk. Bununla birlikte hastanın uyurken ya da dinlenirken düşmesinin önüne geçmeyi planlıyoruz.
Projeye ben aslında Roket Kulübü'nden tanıdığım Doğu arkadaşımız sayesinde dahil olmuş oldum. Yazılım biliyor diye beni çağırmışlardı ve sonrasında zaten projede ben veri anonimizasyon fikrim vardı benim o esnada. O fikir zamanla veri anonimizasyonu, halihazırda bulunan verileri anonimize etmekten yatağımızın veri toplama kısmına dönüşmüş oldu. Projemizde bunun dışında ben aynı zamanda gelecek teknolojileri kısmında yardım etmiştim fikir katmanında. Projemizde ileride EEG ile kullanılabilmesini ve aynı zamanda kripto kısmında hasta verilerinin toplanmasını, yani şeffaflığı açısından toplayıp sonrasında bunları kullanmayı hedeflemiştik. Yani basitçe anlatmak gerekecek olursa kripto herkesin kendi cüzdanı bulunacaktı. Devlet kimlikleri gibi cebinizde taşıyabileceğiniz araçlar olacaktı ve buraların içinde veriler depolandığı için devlet ortaklığında olacak tabii bu. Hastanelere gittiğiniz zaman veri gecikmesi veya işte verinin bir hastaneden bir hastaneye aktarılması yaşanmayacaktı. Bunun dışında yazılım kısmında bir de nabız sistemi tasarlamıştık. Bu MIT'nin halihazırda bulunan bir kodu vardı. %98.8 doğruluk oranına sahip olması lazım. Normal bildiğimiz telefon kameralarından insanın nabzını ölçebiliyordu. Biz de bunu yatağa eklemiştik. Çünkü mesela kolu olmayan bir hasta geldiği zaman onun ölçümlerinde sıkıntı çıkabiliyor ve bunu yaşamaması için biz de kameralarla direkt yüzünden ölçmeyi hedeflemiştik.
Elektronik kısmında görev aldım. Elektronik devrelerinin tasarımını yaptım. Havalimanında bile çalıştığımızı hatırlıyorum. Sayısız gecelerimiz bu projeye adandı. Sunum günü çok heyecanlıydık. 4-5 tane jüriye sunumumuzu yaptık. Normalde 4 kişi jüriye sunum yaparken bize ekstra kişiler de geldi. Çok mutlu olduk. Finalistler açıklandığında bizim ismimizi görmek çok heyecanlıydı. İkinci aşamamızda genel olarak sunum yaptık ve birinciliği elde ettik. Birinciliği elde ettiğimizde havalara uçtuk. Benim videolarım da vardır. Arkadaşların üzerine <laughs> zıplıyorum.
Bunun sonucunda Ağustos'ta Stanford Hastanesi'nde, çok prestijli bir hastane. Orada biyomedikal mühendisi üzerine staj hakkı kazandık. Ağustos ayında gideceğiz. Patent alarak biraz daha geliştirmeyi hedefliyoruz. Bilimsel olarak deneyli yapmak istiyoruz.